Efendimiz'den önce, Peygamberimizden aleyhissalatü vesselam'dan önce nasıldı, ne suretle tavaf edilirdi? Bunu da kısaca hemen izah edip devam edeyim. Kur'an-ı Mübin şöyle haber veriyor. Efendimiz'den önce Mekke-i Mükerreme'nin biliyorsunuz amiri, reisi, başkanı Kureyş kabilesiydi. Efendimizin mensup olduğu kabile. Yine Efendimizin veladetinden önce gerek Mekke'ye gerekse Kabe-i Muazzama'ya muhafızlık eden, yönetici durumunda bulunan zat Efendimizin öz dedesi Abdülmuttalip idi. Abdülmuttalip. O günkü şekliyle Kâbetullah'ın içinde muteber kaynakların tespitine göre, tarihi kaynakları, İslam tarihi kaynaklarının tespitine göre içinde üç yüz altmış tane put mevcut idi. Kimisi insan şeklindeydi, kimisi boynuzlu boynuzlu hayvan biçimindeydi. Her gün, senenin her gününde Kabe'nin etrafında her taraftan gelen insanlar içerideki putlarını tazim için Kabe'nin etrafında yine yedi defa dönerler, tavaf ederlerdi. Onların tavaflarının gayesi Allah filan değildi. İçerideki putlara rağbet ve tazim etmek içindi. Yani yedi dönüş o zaman da vardı. Tavaf diyorlardı. Gayesi söylediğim gibi putlara hürmet, ihtiram göstermekti. Bu tavafın şekli de ayrıydı ve bambaşkaydı. Kur'an-ı Mübin bunu şöyle haber veriyor. Enfal suresinin otuz beş numaralı ayetinde Rabbimiz bu rezaleti şöyle haber veriyor. Estaizu billah. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Sadakallahul azim. Rabbimiz haber veriyor, buyuruyor ki, o Kabe'nin etrafında tavaf eden, dolaşan, dönen insanların tavırları, hareketleri, ibadet şekilleri haşa layık olmadığı şekilde kendi kafalarından uydurdukları bir hareket biçimiydi. Neydi o? İlla mukaen ve tasfiyeten. Dudaklarıyla tavaf ederken bütün güçleri yettiği kadar, bütün güçlerine göre ıslık çalmaktı. Islık çalarak tavaf ediyorlardı. Mukaen ıslık demek, ıslık çalmak. Ve tasfiyeten Ellerini birbirine vurmak suretiyle, alkış suretiyle, ellerinin birbirine vurulmasından çıkan seslerle tavaf ediyorlardı. Mütemadiyen ellerini böyle vura vura büyük gürültülerle tavaf ediyorlardı. Kur'an haber veriyor. Ve aynı zamanda bunu yaparken, tavaf ederken ne kadar kadın erkek varsa karma karışık bir vaziyette anadan doğma çıplak olarak tavaf ediyorlardı. Resulullah'tan önce böyleydi. Kur'an haber veriyor. Saygısız, edepsiz, hayasız, Allah'ı tanımayan, hürmeti, edebi, iffeti bilmeyen topluluk halindeydiler. Azabı, benim azabımı çekeceksiniz buyurup, bimâ kuntum tekfurun, böyle hayasız, kafirane bir şekilde yaptığınız amellerin karşılığı olarak çok büyük cezaya çarpılacaksınız Rabbil Alemin. Bu ayetin tefsirinde alkış mevzu var. Böyle alkışlamak, bir şeyi, bir başarıyı, bir yarışmayı, bir muvaffakiyeti, bir zaferi alkışlamak mevzunu İslam alimlerimiz bu ayetin ışığında şöyle izah ediyorlar. Müslüman topluluklar, cahil Arapların ve kafirlerin adetleri olan alkışlamak adetini katiyen yapmayacaklardır. Alkış. Kur'an tespitiyle, Kur'an'ın haberiyle alkış tutmak, Müslümanların adeti değil, kafirlerin adetidir. Dikkat ediniz. İndi ilahide Allah katında mezmumdur, menfurdur. Müslümanlar alkış değil, tekbir getirmek suretiyle bazı muvaffakiyetleri Allah'ın büyüklüğüne bağlarlar. Bu mevzuyla alakalı çok güzel bir tefsir var. Hulasatul Beyan isimli kıymetli bir tefsirdir, Türkçe tefsir. Hulasatul Beyan, Mehmet Vehbi Efendi merhumun yazdığı Hulasatul Beyan namındaki tefsirin beşinci cildinin bin sekiz yüz seksen sekizinci sayfasında alkış hakkında gayet güzel açıklama var. Müşriklerin adeti olduğunu, sonra da Avrupalılara geçtiğini, Avrupalılardan da bize geçtiğini, alkışlama hadisenin senin İslam'da bulunmadığını, çirkin olduğunu, Allah katında azaba müstahak olunacağını, Müslümanların alkışçı olamayacağını ifade eden güzel bir tefsir var. Oradan da bu hükmü okuyabilirsiniz.